Come on. Komm, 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 komm. Jawohl. Bis zur nächsten Markierung noch. Geh mal, komm, komm. Jawohl.
10 metredir 13.
Ja, extrem, extrem glücklich, extrem froh. Ich habe was geschafft, das was vor mir noch keiner geschafft hat. Ich bin jetzt 58 offizielle Ritt-Weltrekorde und das ist für mich ein super Gefühl. Und das in der Türkei, in Alanya, ist beautiful.
Gayet iyi hissettiğini söylüyor. Rekoru kırdığı için mutlu. Onun yanında bu rekoru Alanya'da kırdığı için ayrıca mutluluğa sahip. Diğer rekorlarla bu mücadeleye başlamıştı. 58. ve Asya, Avrupa bütün kıtalarda rekor kırmaya. Asya'daki 4. rekorunu kırdığı için de ayrıca mutlu. Onun dışında gayet iyi hissettiğini söylüyor.
80% auf die Beine und 20% auf die Arme.
%80'i bacaklarda, %20'si kollarda bir ağrıyla şey yapmış ama zorlanmadan çekti rahat bir şekilde.
And even 20% on the arm. The Achilles get a lot of pressure.
Kaflandaki zaten bütün yük, buradaki yük kaflarına bindiğini söylüyorlar.
Ich muss nur sagen, dass ich die Türkei liebe, dass die Menschen so wunderschön, wundervoll sind und dass ich schon über 25 Jahre mit der Familie in der Türkei Urlaub mache.
25 yıllık tatilde ve bunu tatilde olarak yapıyor. Tatilde dünya rekorlarını kırıyor. Bu şekilde zaten hayatına devam ediyor. Ve burada Alanya'da tatil yaparken bu rekoru kırmak onu ayrıca mutlu ettiğini söylüyor.
Böyle bir sporcu Alanya'mızın hem reklamı için hem de bölgemiz şey için bizim teknemizi kendi kategorisinde Birinci sınıf görüp de burada bunu çekmek istediği için bizim de elimizden gelen imkanları yardımcı olmamızın veya Franz'ın bu işte başarılı olmasının bize ayrı bir mutluluk ve ayrı bir gurur veriyor. Aynı zamanda da denizde bugün sıfır rüzgar olmasının, biliyorsunuz denizin yüzündeki ağırlık değil, suyun akıntısı ve rüzgar önemlidir. Ama tamamen sıfır olmasına rağmen herhangi hiçbir şike, herhangi hiçbir şeyin katkısı olmadan tamamen kendi gücüyle beraber yapmasının ayrı bir başarı. Tebrik ediyorum. Tekne kendi şeyinde 1300 ton ağırlığındadır su üstünde. Tabii ki suyunuzun kaldırma özelliğinden dolayı yani ağırlığı geçerli değildir böyle şeylerde. Tamamen güçtür. Kaydırma gücü çünkü. Tamamen zaten çelik yapımıdır. Bu tekneyi de özel kılan konum günübirlik turizm amaçlı eğlence ve korsan gemisi kategorisinde dünyada tek. Ülkede veya Alanya'da değil, dünyada. Gemimiz de o yüzden böyle bir gemide de talep olması, çekmesi bize ayrı bir gurur veriyor.